Sıradaki parça Bayburt yöresinden Sabunu Koydum Legene, Gör Başına Neler Gele isimli güzel türkü. Bu türküyü yerel sanatçılarımızdan Solfeti Musti seslendiriyor. Dinliyoruz.
Sabunu koydum legene gör başına ne gele. Sabunu koydum legene gör başına ne gele. Ben canımı veririm kadir kıymet bilene. Ben canımı veririm kadir kıymet bilene. Yar o yana o yana hiç bakmaz bu yana. Almış yari yanına dön o yana bu yana. Yar o yana o yana hiç bakmaz bu yana. Almış da yari yanına dön o yana bu yana. Suya bekmez akıyor kız nişanlın bakıyor. Suya da bekmez akıyor kız nişanlın bakıyor. Yanakları allanmış kolanıya kokuyor. Yanakları allanmış kolanıya kokuyor. Yar o yana o yana hiç bakmışsan bu yana. Almış da yari yanına dön o yana bu yana. Yar o yana o yana hiç bakmışsan bu yana. Almış da yari yanına dön o yana bu yana. Tası da attım havaya tas tarlada parlaya. Tası da attım havaya tas tarlada parlaya. Kız oğlanın yanında dumur dumur telleye. Kız oğlanın yanında dumur dumur telleye. Yar o yana o yana hiç de bakmaz bu yana. Almış yari yanına dön o yana bu yana. Yar o yana o yana hiç de bakmaz bu yana. Almış yari yanına dön o yana bu yana. Yar o yana o yana yar o yana o yana. Yar o yana o yana yar o yana o yana.